Merhaba arkadaşlar. Hastane vlogu. Ünlülere küfür ediyorum. Batar bu şirket. Seni hep sen gibi olsun bile. Orospu çocuk. Evet haklısın. Ama harika değil mi merhaba şarkısı? Evet arkadaşlar. Yani benim planım bugün aslında içmekti.
Ya benim de yakacık balkon çıktı. Kusacağım şimdi.
Bugün kustu Nisa. <laughs> Diye yani. Bir de yorganı yere attı pislik. Annesi de gitti. <laughs> Annesi odayı terk etti.
Ya bu mal mı ya?
Kim mal mı?
Kürt.
Mal. Ne bekliyorsun Kürtlerden? Merhaba arkadaşlar. Hala aynı yerdeyiz ve Nisan hala kusası var. Evet arkadaşlar, şimdi Nisa'yı terk ettim ve içecek almaya geldim ama hiçbir şekilde hiçbir şey. Soğuk çay mı alsam yoksa kahve mi alsam? Keşke soğuk çayla kahve birleşmiş olsaydı. Param var aslında ama boşuna para harcamak istemiyorum. Marmara için. Aslında Marmara için olabilir. Of, çok kararsızım. Merhaba arkadaşlar. Sonunda arabaya bindik. <laughs> Arabaya bindik sonunda. Suna abla burada oturuyor. Nisa burada oturuyor. Öyle. Mal mal oturuyoruz. Merhaba arkadaşlar. Geldik hastaneye.
Erhan abi sağ olsun. Arabası tam piyasa arabası değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi hastanedeyiz. Nisan numarasını bekliyoruz. Çok var. Az önce 72 numara içeri girdi. İçeri girdim bak.
Arkadaşlar bıyıklarım var, kaşlarım var. Var oğlu var. Orman adam gibiyim şu an ve hani makyajım yok.
Kötü bir halde Nisa, fark ettiyseniz.
<laughs> Ayağım topal kaldı.
Yani
Aa, ben
sen bak son sırada değilsin şu an. Aa. Annesi de sigara içmeye gitti. Şimdi sıra bende. Annesi gelince ben gideceğim. Kahvemle beraber. Nisa da burada otursun. Evet arkadaşlar, soğuk çay aldık şimdi.
Arkadaşlar pembe gariptir diye aldık da aynı çıktı vallahi.
Ya, Lipton'dan hiçbir fark Juicy. Arkadaşlar Nisa kusacakmış. Bize haber verdi.
Ben çok kötü bir...
Kızım sen
Ben galiba doğuracağım.
Ama niye bu kadar parlıyorum ben?
Güzelliğinden.
Evet arkadaşlar, hala hastanedeyiz. <laughs> Of, gerçekten bıktım ben yani. Az önceki videoda ya anlamadıysanız eğer söyleyeyim.
Nisa kusuyordu o sırada. Ben de şey yapıyordum. Bir tane teyze vardı. Tuvaletten çıktı. <laughs>
Şey diyor.
Biz tuvalet hayır.
Bu hayatta kim en korkusuz kimdir biliyor musun?
Hayır, en cesaretli.
Kimdir biliyor musun? Falan.
Tek yalnız kalmaktan korkmayanlar. Çocuk.
Çocuğu.
Sen kaçtık. Nisa annesinin çantasını taşıyorum bir yandan da. Oh oh, öksür dayı öksür. Yani berbat bir gün gerçekten.
Furkan'ın havlayışını çek Furkan'ın.
Furkan neredesin oğlum?
Havla. Vereceğim, gel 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 vereceğim.
Amoala amoza amos.
Delirdik.
Ama diyor boşuna şey bekleme burada diyor. Bakmazlar diyor.
Niye?
Numaran gelmeden bakmazlar diyor.
Ya bak numaran gelsin sen.
Kızın bir tanesi aşçı sizin gibi.
Biliyorum, kız değil de o erkekti.
Kız kız.
Allah Allah. Yatakla gelen mi?
Yok, yatakla gelen değil. Şey güvenlikle gelmiş. Şey ayağı yanmış kızgın yağda.
Aa, aynı biz. Bizde de çok yan ama hiç hastaneye gitmedik.
Annem çıktı o sefer.
Of yani. Yani. Abi ben bu hastaneden nefret ediyorum ya.
Yere sürünüyor.
Gerçekten yani. Moralimin çok ya ona benzemiyormuş çocuk.
Hangisi?
Şu.
Ay, aynısı. Ben gösteremem.
Nisa ayağımı göstermeyeceğim zaten. Bir kişi kaldı şimdi o girecek. Delirdi kız. Yok yok yapamam yapamam.
Yok, yapamam yapamam. Yapamam.
Çenene bir kes amına koyayım.
Kim yapma şunu bak, tamam. Çocuk değilsin bak.
Yapamam. 40. Yapamam.
Seni bir çekerim. YouTube atarım.
Yapma, tamam yapacağım.
رد علينا يا نادى، منفضة ليه يا نادى؟ نادى حبيبة بابا، ندورة حبيبة بابا. طب.